Evet, ben bugün dışarı çıkacağım. Tokamı taktım, çoraplarımı da giydim. Harika oldu. Hadi bakalım gidelim dışarıya. Parka gideceğiz. Ama benim canım çok çikolata istiyor ya. Burada var mı? Hulusi Fatma buraya çikolata koymuş mu? Bakalım be. Aa, orada çikolata var. Hii, en sevdiğim çikolata. Evet, çikolatayı da aldım. Fatma Hulusi görmeden hemen yiyeyim ben bunu.
Çok lezzetli duruyor. Hmm. Açayım da yiyeyim.
Nasıl açılıyor ya? Açamadım bir türlü. Şimdi Fatma Hulusi de gelir, ne yapacağım?
Kissy missy, sen niye benden habersiz çikolata yiyorsun?
Canım çok istedi, onun için yiyorum.
Yes.
Ya versene, neden aldın?
Hayır.
Ya benim çikolatamı neden alıyorsun?
Hayır.
Ya versene. Aa, benim çikolatam. Ay, sizden habersiz yiyecektim.
Elleme.
Versene çikolatayı. Aa, ver. Fatma ver diyorum. Ya versene.
Yapma. Ya yapma ya, verme. Benim bu çikolata.
Ya ben buldum. Neden koydunuz o zaman ortalığa? Ben buldum.
Yiyecektim.
Ben buldum ya.
Ha.
Versene çikolatamı.
Ya benim ya benim benim.
Hulusi bak benim çikolatamı alıyor. Hulusi.
Versene. Hadi hadi.
Hadi Hulusi abi al çikolatayı. Benim çikolatamdı. Ben buldum.
Ya ver ya.
Verin diyorum ya.
Ya dur.
Benim çikolatam. Hulusi abi al da kaçalım hadi. Beraber yiyelim. Fatma yemesin.
Dur ya ver.
Fatma abla ver. Fatma.
Ya resim ya.
Hadi, hadi Hulusi aldın mı? Hadi kaçalım. Hulusi gel beraber yiyelim Hulusi.
Bu ses de ne çocuklar? Neden durmuyorsunuz? Ne oldu? Çikolatayı paylaşamıyorsunuz. Verin bakalım o çikolatayı bana. Verin diyorum çocuklar. Aa, verin diyorum size. Versenize çocuklar.
Ya no.
Ya versenize ya. Ah. Ne oldu? Bunun için mi dövüşüyorsunuz? Neden kavga ediyorsunuz ya? Ben size bölüştüreyim ya. Kissy missy sen de mi istiyorsun?
Evet ben de istiyorum. Ben bulmuştum ama ilk önce Hulusi Fatma elimden aldılar.
Tamam, ben size bunu bölüştüreceğim, tamam mı? Hulusi, Fatma, çikolatayı size şimdi bölüştüreceğim. Kardeş payı yapacağım size. Alın bakalım. Bu Hulusi'nin.
Bu da Fatma'nın.
Bu Govigi'nin.
Al. Bu da Kissy Missy'nin.
Bu benim.
Tamam. Bunlar da benim. <laughs> Tamam mı? Kavga yok. Hadi yiyin bakalım güzelce. Nasıl tadı?
Güzel.
Afiyet olsun.